İstanbul Vezneciler'de bu sabah meydana gelen bombalı saldırı ile ilgili olarak olay yerinde bulunan euronews muhabiri Bora Bayraktar'dan bilgi almaya devam ediyoruz. Bora, son olarak on bir kişi öldü, otuz altı kişi yaralandı demiştin. otuz altı yaralının durumları hakkında bilgin var mı? Bir de bu tür e, bombalı saldırılar bütün dünyada çok artmaya başladı. İstanbul'da, Türkiye'de böyle saldırıları önlemek için ne tür önlemler alınıyor?
Evet, İstanbul Valisi Vasip Şahin on bir kişinin hayatını kaybettiğini, bunların yedisinin polis olduğunu bildirmişti. otuz altı da yaralı var. Bunlar yakın hastanelere kaldırıldılar. Bunlar arasında durumu ağır olanlar var. Ancak bununla ilgili çok ayrıntılı bir açıklama yapılmadı. Tabii olay İstanbul'un merkezinde meydana geldi. Bir yanda İstanbul Üniversitesi, bir yanda İstanbul Belediye Binası, aynı zamanda Sultanahmet gibi e, turizm merkezine de çok yakın bir nokta. E, Dolayısıyla bu açıdan da e, endişeler arttı. En son İstanbul'da e, Mart ayında Taksim'de bir saldırı olmuştu. E, Bunun arkasından gelen bu olay tabii ki e, terör endişesini bir kez daha arttırdı. E, Saldırı e, belirttiğiniz gibi dünyada da e, pek çok bunların örnekleri var. Ancak Türkiye'nin e, iki büyük tehdit altında olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi e, terör örgütü P K K, diğeri de e, yine bütün dünyada eylemlerde bulunan IŞİD. E, bu iki örgüt e, Türkiye'de son dönemde e, çok büyük eylemler gerçekleştirdi. E, saldırının polise yönelik olması e, biraz daha e, P K K'ya işaret ediyor. Çünkü örgüt son e, haftalarda, aylarda buna benzer saldırılarda bulundu. Ama e, IŞİD'in de Ramazan ayında saldırılarda bulunacağına dair açıklamaları vardı dünya çapında. E, bu açıdan e, polis şu anda e, olay yerini kordon altına aldı ve e, inceleme yapıyor, e, delil topluyor. Saldırıyı kimin e, belirlediğini, e, gerçekleştirdiğini belirlemeye çalışıyor. E, İstanbul'da tabii çok geniş güvenlik önlemleri var. Özellikle bu yıl Ankara'da ve İstanbul'da gerçekleşen saldırılardan sonra e, çok daha fazla e, polis görüyoruz. E, önemli noktalarda, merkezlerde bekliyorlar. E, aramalar yapılıyor, e, polis operasyonlar düzenliyor e, aldığı istihbaratlar uyarınca. Ama e, yine de bu tür saldırılara e, yüzde yüz engel olunamıyor. E, İstanbul polisi e, daha önce e, pek çok saldırıyı engellediğine dair açıklamalarda da bulunmuştu ama e, bu sabah gerçekleşen saldırı e, İstanbul'da son aylarda meydana gelen en ölümcül e, saldırı olarak kayıtlara geçti.
Peki Bora, bu tür saldırılar Türkiye'yi nasıl etkiliyor? Çünkü ilk saldırı değil, az önce de belirttiğin gibi.
Evet, bu saldırıların tabii pek çok etkisi var. Her şeyden önce güvenlik sorunu insanları endişelendirmiş durumda. Başkentte, Ankara'da, İstanbul'da, turistik merkezlerde insanlarda tabii bir tedirginlik hakim. Bunun yanı sıra Türk turizmine yönelik de ciddi etkileri olduğunu söylüyor turizm sektöründe çalışanlar. Özellikle Sultanahmet gibi, Taksim gibi turizm merkezi olan yerlerde, otellerde doluluk oranı geçmiş yıllara oranla düşük. E, tam da e, turizm mevsiminin başladığı bir dönem İstanbul için Mayıs-Haziran ayları e, geçmiş yıllara oranla daha az e, turist gördüğümüzü e, söyleyebiliriz. E, bu da e, önemli bir etkisi. Tabii siyaseten de e, özellikle P K K'nın yaptığı eylemler Türk siyasetini de e, önemli ölçüde etkiliyor. Özellikle e, terörle mücadele e, kapsamında e, demokratik e, haklarla ilgili tartışmaların da e, sıcak e, olduğunu, daha da e, ısındığını görüyoruz. Dolayısıyla hem e, insan kaybı, hem güvenlik, hem turizm, hem siyaset çok yönlü etkileri var bu tür saldırıların.
Bora, verdiğin bilgiler için çok teşekkürler.